Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Tecrit işkencedir, tecride son.
Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi 581. hafta basın açıklamamızı okuyoruz şu anda. İnsan Hakları Derneği olarak tespit edebildiğimiz kadarıyla Türk hapishanelerinde 161'i kadın ve 1251 erkek olmak üzere en az 1412 hasta mahpus bulunmaktadır. Durumlarına dair yapılan tespitlere göre ağır durumda tanımlayabileceğimiz 335 mahpus vardır. Bunlardan 230'u tek başına yaşamını sürdürememekte, 105'inin desteğe ihtiyacı bulunmakta. Ayrıca 188 mahpusun hastalıkları nedeniyle sürekli olarak kontrol edilmesi gerekmektedir. Hasta mahpusların hapishane koşullarında yaşamaları mümkün olmamasına ve tedavilerdeki aksaklıklardan dolayı durumlarının giderek ağırlaşmasına rağmen tahliyeleri sağlanmamaktadır. Bu hafta yaklaşık 30 yıla yaklaşan infaz süreci ve çoklu ağır hastalıkları bulunan Kemal Özelmalı'nın durumunu kamuoyuna paylaşıyoruz. Özelmalı, geçmişteki uzun süreli açlık grevleri sonrasında B1 vitamini eksikliğine bağlı olarak Wernicke-Korsakoff sendromu geliştirmiştir. Bu hastalık bilinç ve hafıza kaybı, bilişsel yıkım ve organ zayıflıkları gibi çoğu zaman geri dönüşsüz sonuçlar doğurur. Bugün gelinen noktada kendisi temel ihtiyaçlarını, yani beslenme, temizlik, bakımını tek başına karşılayamamaktadır. Yanında kalan mahpusların desteğiyle yaşamını sürdürebilmektedir. Ayrıca Alzheimer, hepatit, böbrek yetmezliği, prostat ve mide rahatsızlıkları, beyin dokusunda küçülme, taşikardi ile işitme ve görmede ileri düzey kayıplar gibi kronik hastalıkları mevcuttur. Tarafımızdan cezaevinde yapılan yüz yüze görüşmelerde de bilişsel ve fiziksel yıkımının belirgin olduğu gözlemlenmiştir. Özelmalı, infazın anlam ve sonuçlarını kavrayabilme yetisini kaybetmiş durumdadır. Özelmalı'nın 2017 ve 2019 yıllarında infazın hastalıklı nedeniyle ertelenmesi talepli başvuruları Adana Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'nin 23 Mart 2017 tarihli ve Adana Şehir Hastanesi'nin 24 Ocak 2019 tarihli Sağlık Kurulu raporları olumsuz düzenlediği gerekçesiyle Adana Cumhuriyet Başsavcılığınca 9 Mayıs 2017 tarihli 2017-2843 ve 4 Mart 2019 tarihli 2019-51029 sayılı kararlarıyla reddedilmiştir. Ne var ki aradan geçen yıllarda hastalıkları ilerlemiş, ağız içi arama dayatması nedeniyle hastaneye sevkleri fiilen engellenmiş, bu nedenle sağlığa erişim hakkı yıllarca kısıtlanmıştır. Bu uygulama yalnızca insan onuruna aykırı değil, aynı zamanda ağır hasta bir mahpusun tedavi erişimini tahrip eden keyfi bir güvenlik pratiğidir. Kemal Özelmalı'nın acilen kapsamlı, bağımsız ve multidisipliner sağlık değerlendirilmesine alınmasını, BKS ve eşlik eden kronik hastalıkları dikkate alınarak ceza infazının derhal geri bırakılmasını talep ediyoruz. Ağız içi arama gibi onur kırıcı ve tıbbi erişimi fiilen engelleyen uygulamalara son verilmesini, sağlık sevklerinin düzenli ve güvenli biçimde yapılmasını istiyoruz. Bilişsel kapasite kaybı ve ağır engellilik hali dikkate alınarak güvenlik riski değerlendirmesi yapılıp, özgürlüğü kısıtlanmayan tedavi ve bakım modellerini ivedilikle devreye alınmasını bekliyoruz. Adli tıp sürecinin şeffaf, hızlı ve denetlenebilir yürütülmesini, raporların güncel klinik tabloyu yansıtacak şekilde düzenlenmesini talep ediyoruz. Kemal Özelmalı'nın durumu, ceza infazı kişi yok etme rejimine dönüşemez ilkesinin somut bir sınavıdır. Ağır ve geri dönüşsüz sağlık kayıpları bulunan, temel ihtiyaçları tek başına karşılayamayan bir mahpusun hapishanede tutulmaya devam edilmesi hukuken de vicdanen de kabul edilemez. Derhal infazın ertelenmesi ve insan onuruna yakışır tedavi, bakım koşullarının sağlanması çağrımızı yineliyoruz. Bizler Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi olarak 581. haftada hapishanelerdeki hasta mahpusların durumunu kamuoyuna duyuruyoruz. Bu sorunlar tamamen çözülene dek durumları paylaşmaya ve çözüm talep etmeye devam edeceğiz. Hasta Mahpuslara Özgürlük İnisiyatifi.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Tecrit işkencedir. Tecrite son. Tecrit işkencedir. Tecrite son.